Efendim merhabalar, saygılar, sevgiler, tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyiz. Matt kanalından gelen bir tane fanmade videosu izleyeceğiz. yetmiş yedinci bölümde eğer sen kameraman upgrade olarak geri gelmiş olsaydı ne olurdu başlığı adı altında bir tane video var. Bunun part üçü çıktı karşıma. Onu izleyeceğim. Diğerlerine sonra bakarız. Diğer e, fanmade'lerden de videolar bekliyorum hala. Onlara da bakacağız. E, Login özellikle ve diğerlerine bakacağız. Onun dışında şu an henüz yaptığımız pek bir şey yok. Onları ayarlayacağım. E, bir bakalım nasıl bir şey çıkacak. beş dakikalık bir video olacak. Yani videonun kendi boyutu beş dakika yirmi saniye mi otuz saniye mi öyle bir şey. E, beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı düşünebilirsiniz. Fikirlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Bakıyorum, okuyorum. Buyursunlar. Keyifli seyirler diliyoruz. beş buçuk dakikalık bir video şöyle. Gelmiş aslında da. Bunlar. Şunlar da çok güçlü ama bunların daha düştüğünü görmedik değil mi biz şu dropship'te? Bir yerleşkeyi tek başlarına yok edebiliyorlar. O kadar güçlüler yani. Komutan. Lady. İnsan formunda hala. Uzak kaçtılar. Onları takip etmeliyiz. Yes. Güzel yapmış bu arada. Fena değil. Ama bak şi... Eh, kol kameraman düştü. Yerleşkeyi de imha etmeye başladı bu arada. Ah, bir kameramandan diğerine. Oh shit. Fena değil ha. Şapka mı var elinde? <clears throat> Oo, oo, bir de double shot yapıyor. Aga. Oo. Shit. Niye öyle durdu lan? Ha, bozuldu sandım, bizi durdu. Oh shit. Wow, efektler fena değil. Skeleton'un karşısında durabilecek mi? Ih. Daha fazla oyun yok. Oh shit.
Acaba bu kurtulacak mı ya? Ana evrende çok merak ediyorum. Kurtulabilecek mi ana evrende? Çok merak ediyorum. Oh shit. Oh. Oh shit. Oh shit. Evet. İyi düşmedi bari la. <laughs> Lady'ye ne oldu? He. <laughs> Oh. Bu sefer shield'ı açacağız galiba. Neredeyse. Neredeyse. Gideceğim ya. Oh shit. Bunlar çok sağlam geliyor abi. Oh.
You fought really well, Titan.
İyi savaştın Titan.
Now it's time to do what we wanted.
E ama şimdi bizim istediğimiz şey yapma zamanı. Aa, aa. Yok. Ne oldu?
I am going to tell what happened to Duke.
Yukarıda olduğunu söylemeye gidiyorum.
Get healed and repaired.
Ve e, bu sırada sen de gidip e, tamirlerini ol. Oh shit. Mother shit. Çok büyük bir şey amık. Fena değildi. Hani kontrole düşmeme, düşmemesinin sebebi başka bir şey. Ya da ondan sonra kayboldu biliyor, kayboldu orada biliyorsunuz. Bu tıpkı e, yetmiş yedinci bölümdeki G-Man'i anımsattı bana. Hologram olarak forma girmişti biliyorsunuz. Onun gibi bir şey yapabiliyoruz mu? O da bir soru işareti. Ama burada gördüğümüz farklı bir perspektiften, farklı bir bakış açısından güzel bir fanmade'ti. Hani fena değildi ama işte garipti.
Ee, birkaç tane soru işareti oluşturdu bende. Fanmade'ler gitgide ana evrenden bir şeyler kapmaya başladılar. Hani te- bunlar hepsi teori ve bunlar hepsi what if, eğer böyle olsaydı ne olurdu serisi. Biliyoruz ana evrenden bir şey yok. Doğrudan doğruya bir bağlantısı yok. Ama dediğim gibi ana evreni gölgesi olmaya başladılar. Yansıtmaya başladılar ki biliyorsunuz ki DaFuq bunları yakından takip ediyor. Kendi de söylemişti hatta en beğendiği e, fanmade'lerden birisi Max'ti. E, diğeri neydi lan? Banlanan bir tane velet vardı. Onun kanalıydı. O vardı. E, böyle takipçilerini falan yok sayan, işte e, yöneticilerini falan şey yapan bir aptal bir velet vardı. DaFuq onu destekliyordu. Aa, banlandı gitti, yani yok oldu gitti diye biliyorum. Onun gibi birileri vardı. E, Doom'la arası bir ara kötüydü, bir ara iyiydi, bir ara ona kızdı, bir ara onu şöyle yaptı. Hatta gidip onunla beraber de çalıştı falan filan falan filan. Yani kısacası DaFuq fanmade'leri takip ediyor. Oralardan da bilgiler almaya çalışıyor. E, buna en büyük örnek Titan T V Man'in e, son geldiği sahnedeki, özür dilerim, ikinci upgrade, ikinci ya da üçüncü upgrade'ti. Oradan tasar, fanmade tasarımlarından almıştı ve buna biraz ilgi görmüştü. Sonra birkaç tane değişiklik yapmıştı ondan, onun üzerindeki. Ben de çok konuşmuştum onun üzerine ama durum bu. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu da böyle bir fanmade'ti. Videoları geldikçe izlemeye devam edeceğiz. Te- teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler diledim. Umarım hoşunuza gitmiştir diyelim. E, ben biraz e, bir, bir şeyler yiyeyim, sonra ilaç alacağım falan filan. Kendinize iyi bakın efendim. E, iş haftası başlıyor. Pazartesi başlıyor biliyorsunuz. Videoları yine eksiksiz yetiştirmeye çalışacağım. Biraz geç yayınlanabilir videolar. Hani akşam saatlerine doğru. Çünkü iş haftası başladığı için o yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.